Rabbi olan Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Allah içindir. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam.
Şehadet.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Kardeşine sahip çık, Müslüman uyuma. Kardeşine sahip çık, Müslüman uyuma. Kardeşine sahip çık.
Muhterem kardeşlerim, Filistin'de İsrail tarafından yıllardır süregelen sistematik zulüm ve katliam 7 Ekim'den itibaren şiddetini artırarak soykırım olarak devam ediyor. Dünyanın gözü önünde soykırım yaşanıyor. Çocuk, genç, yaşlı, kadın demeden her fırsatta vahşetini sergileyen, ibadet etmek isteyenlere karşı namlusunu doğrultan, uluslararası sularda vatandaşlarımızı katleden terörist İsrail, kan ve vahşet saçmaktan başka bir şey yapmamaktadır. Her fırsatta insan haklarından dem vuran Batı ve Amerika, tüm dünyanın gözleri önünde işlenen İsrail terörizmine hiçbir zaman karşı çıkmamıştır. Şimdi ise tüm ikiyüzlükleriyle Filistin'e karşı insan haklarını ihlal ediyorsunuz. İsrail'e saldırıyı durdurun çağrısı yapıyorlar. Fakat onlara karşı biz Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne giden yolda Filistinli kardeşlerimizle ve mücahitlerle omuz omuza olduğumuzu haykırmak için buradayız.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Müslüman ülkelerin hükümetlerine de sesleniyoruz. İşgalci İsrail ile işbirliğiniz izzetsizliktir. İsrail bu topraklarda olduğu müddetçe bu coğrafyaya barış gelmeyecektir. Müslüman idareciler İsrail ile ilişkiyi ikbal meselesi olarak gördükleri müddetçe zalimlere karşı tek bir cesum atamayacaklardır. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz Birleşmiş Milletler'den medet ummuyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz NATO'dan medet ummuyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz kurtuluşu ABD limanına demir atmakta ve ABD gemilerini limanlarımıza yanaştırmakta görmüyoruz.
İşte biz Aksa için canını vermeye hazır on binler, yüz binler, milyonlar olarak daima karşınızda olacağız. Tarih sahnesinden silinip gideceğiniz güne kadar sizinle mücadele edecek, kanımızın son damlasına kadar savaşacağız.
Hayat ve nimetler ikram eden, iman ile şereflendiren, sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olan Yüce Rabbimiz, hamdü senalarımızı, dualarımızı yüce katına arz ediyoruz, kabul eyle. Amin. Yaratılmışların en şereflisi, beşerin efendisi, hakikatin muallimi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle.
Amin.